Hanau sadece dünyaca ünlü masal kahramanları Grimm kardeşleri ve tarihten bu yana toplumda iz bırakmış sayısız kahramanı ile değil, bundan böyle ne yazık ki farklı kökenden 10 masum insanın ırkçı bir öfkeyle katledilmesiyle de anılıyor olacak. Tarih Hanau için ne yazık ki artık böyle şeyleri de yazacak. Evet, işte bu sözler Hanau Anakent Belediye Başkanı Claus Kaminsky'ye ait ve Belediye Başkanı 4'ü Türkiye, biri Batı Trakya Türk'ü kökenli, 9 göçmen genç ve gözü dönmüş ırkçı bir caninin evinde öldürdüğü yaşlı annesiyle toplam 10 masum insan için düzenlenmiş devlet törenindeki konuşmasında işte bu ifadeyi kullandı. Kentin kongre merkezinde geniş güvenlik önlemleri altında yapılan ve Almanya Cumhurbaşkanı Frank Walter Steinmeier, Başbakan Angela Merkel, önceki Cumhurbaşkanlarından Christian Wullf, Eyaletler Meclisi Başkanlığı, Hessen Eyalet Başbakanı Volker Bouffier, çok sayıda federal ve eyalet kabine üyesi ile muhalefet parti yöneticilerinin ve Bosna Hersek Dışişleri Bakanı ve çok sayıda diplomatın da hazır bulunduğu bu törende bulunan konukların 3'te 2'si katliamda yaşamını yitirenlerin ailesi ve yakınları ve farklı sivil toplum örgütü sözcülerinin yanı sıra dini cemaat temsilcileri de oluşturdu. Tören öncesinde şehir merkezinde ölenler anısına çelenk koyan Cumhurbaşkanı Steinmeier ve Başbakan Angela Merkel'in yanı sıra etkinliğe gelen üst düzey siyaset ve devlet adamı bağlamında Hanau şehri olağanüstü bir gün yaşadı diyebiliriz. Bu törende açış konuşmasını yapan Anakent Belediye Başkanı Claus Kaminsky, bu kanlı eylemin sadece yabancılara değil, Hanau toplumu kadar Almanya'ya yapılmış ağır bir terör saldırısı olduğunu da vurguladı.
Sehr geehrte Familien, Angehörige,
Kaminsky konuşmasında şunları dile getirdi.
sehr geehrte Betroffene des fürchterlichen Anschlags auf unsere Stadt, auf unsere Gesellschaft.
Sie haben ihre Liebsten verloren, auf eine Weise, die uns nicht nur erschüttert, sondern
Acılı aileler elbette bu hain saldırıda kendilerinden önemli bir parçayı yitirmiş oldu.
Uns auch ein gutes Stück ratlos zurücklässt mit vielen Fragen.
Bu saldırı geride bize ağır bir acının yanı sıra bir dizi soruyu içeren çaresizliği de bıraktı.
Woher kommt dieser Hass?
Peki bu nefret nereden ileri geliyor?
Wieso mussten ausgerechnet diese Menschen sterben?
Neden bu insanlar öldürülüyor? Neden kentimizde böyle bir şeyler yaşanabiliyor?
Wieso ausgerechnet in den Straßen der Stadt?
Onlar genelde sadece yabancı oldukları, dış görünüşleri farklı olduğu için hedef seçildiler.
Die Opfer, sehr geehrte Familien, Angehörige der Opfer, Augen war das Fremde war Betroffene und Ziel fürchterlichen Anschlag auf Gesellschaft.
Ancak ölenlerin tek suçu o gün o saatte orada olmaktı. Yani bir tesadüftü. Bu masum insanlar bizim gözümüzde asla yabancı değildi ve kentimizin, bölgemizin ve elbette ülkemiz Almanya'nın birer vatandaşıydı.
Alle diese Opfer im Namen des hessischen Ministerpräsidenten.
Die Opfer waren
Mitbürgerinnen und Mitbürger unserer Stadt.
Hanau'daki katliamda hedefteki bir büfenin de sahibi olan ve ölenlerin çoğunu çok iyi tanıyan Kemal Koçak isimli işletmeci ise Türk aileler adına bir konuşma yaptı. Katledilen gençleri insani yönleriyle tek tek tanıtan Kemal Koçak, yer yer duygulanarak yaptığı konuşmasında onların hepsi Hanau'luydu, asla bir yabancı değildi.
Was da vorgefallen ist, mir so in der Seele weh,
Dün vardı onlar, bugün ise ne yazık ki yoklar.
mein Herz blutet dermaßen,
Neden, neden bugün yoklar diyerek konuşmasını şöyle sürdürdü.
ich kann es nicht in Worte beschreiben. Ihr müsst einfach mal euch vorstellen, ich muss ganz ehrlich sagen, jeder von den seit 19.02.
İtiraf etmem gerekirse 19 Şubat gecesinden bu yana çocuklarımla dışarı çıkmaya gerçekten korkuyorum.
habe ich Angst, rauszugehen mit meinen Kindern.
Sanki bir şeyler olacakmış gibi garip bir hisse kapılıyorum.
Ich habe Angst, dass denen was oder unseren Kindern allgemein.
Aslında toplumun genelinde böyle bir kaygı oluşmaya başladı. Ben bu şehirde, Hanau'da doğdum ve burada büyüdüm.
Es war
Başka da bir şehir hayatımda tanımadım ki.
Ich habe hier in Hanau Familie, Freunde, deutsche Freunde, mein Herz ausländische
Her şeyim, ailem, Alman ve tüm yabancı dostlarım, tüm tanıdıklarım bu şehirde. O yüzden 19 Şubat gecesi yaşanan bu ağır katliamın gün geçtikçe büyüyen ve ağırlaşan şoku altındayım.
Ich bin ein Hanauer, einfach mal
Kesselstadt semtinde oğlumun adına olan bir büfe öyle sıradan bir alışveriş yapılan bir mekan değildi.
Es hat mich noch schockiert, was in der Nacht am Mittwoch, 19.02. passiert ist.
Sosyal buluşma ve aslında bir güzel iletişim noktasıydı.
Einer der Tatorte in Kesselstadt
Gençlerle çok iyi bir diyalogumuz vardı. Abi kardeş gibiydik ve bir aile gibiydik.
war der Laden meines eigenen Sohnes,
Ama o ailemin çoğu ne yazık ki bugün burada değiller.
den ich seit einem Jahr unterstütze. Und dieser Kiosk, was wir geführt haben, war kein normales Kiosk.
Hessen Eyaleti Başbakanı Volker Bouffier konuşmasında Kassel yakınlarındaki karnaval geçidi sırasında yine bir gözü dönmüşün çoğunluğu çocuklardan oluşan 100'e yakın insanın olduğu karnaval kalabalığına kendi özel aracıyla saldırdığını hatırlattı.
Der reine BMW Zigaretten das wieder betreten. Diese Kiosk.
Bouffier, Hanau'nun hemen ardından meydana gelen bu korkunç saldırıda çok sayıda kişinin hala hastanede tedavi altında olduğunu hatırlattı ve çok şükür ki şu ana kadar bir ölüm yaşanmadı dedi.
Wir haben
Irkçılığa ve yabancı düşmanlığına sert sözlerle çatan Volker Bouffier konuşmasında özetle şu görüşleri dile getirdi.
Er hat als denke, ich kann diese Angst gut verstehen, aber die Angst darf nicht obsiegen.
Sevgili acılı aileler, korkunuzu anlayabiliyorum ancak korkuya yenik düşmemek gerekiyor.
Sie darf nicht die letzte Antwort sein. Im Gegenteil, wir alle wollen und wir alle müssen alles tun, damit alle Menschen in unserem Land ohne Angst.
Yani son yanıtımız asla korku olmamalıdır. Tam aksine herkes, bizler, bu ülkeyi yurt edinmiş artık kim varsa onların güvenli ve huzurlu biçimde hayatını sürdürebilmesi için ne gerekiyorsa yapmakla ve sözü tutmakla yükümlüdür.
Das ist unsere Verpflichtung und alles dafür zu tun.
Şimdi burada durup biraz düşünmek gerekiyor.
Es ist eine besondere Aufgabe für die Sicherheitsbehörden, aber es ist natürlich Aufgabe.
Güvenlik birimleri de kolları artık sıvamalıdır. Hanau katliamını gerçekleştiren o cani nasıl oldu da böylesi barbar bir ruha dönüşebildi?
Wir werden deshalb darüber
Böylesi insanların silah sahibi olmasını da artık önlemeliyiz.
sprechen.
Öte yandan böylesi bir acı ve üzüntüyle ve elbette haklı bir derin öfkeyle daha da kararlı olmalıyız.
Wir müssen uns besser und früher Kriminelles Täter
Ama bu kararlılık sadece bugün için, şu an için değil, her zaman için geçerli olmalıdır.
verhindern, Und, verehrte Anwesende,
19 Şubat 2020 gecesi kardeşi Hamza Kurtoviç'i yitiren Ajla Kurtoviç duygusal konuşmasında, "Kardeşim eve her gelişinde hep iyimserlik sergilerdi.
Der Schock, Schmerz, ja,
Pozitif düşünür ve en zor anlarda bizi kolaylaştırır ve gülümsetirdi. Ama o artık ne yazık ki yok ve yüreğimizde onunla yerleşen, kökleşen o hayat gülücüğü de nedense yok oldu gitti" dedi. Ajla Kurtoviç sözlerini şöyle sürdürdü.
Ich wurde gefragt, ob ich Hass spüre.
Bana bu olaydan sonra şimdi nefret duygusu içinde olup olmadığım soruluyor. Hayır, böyle bir duygum asla yok. Çünkü nefret duygusu o gözü dönmüş caninin ırkçılık duygusudur ve işte bu yüzden onunla aynı safta olmak asla istemem. Kendimizi sürekli biçimde ırkçılıktan uzak tutmalıyız, mücadele etmeliyiz. Bu ülke, bu Almanya bizim de ülkemizdir. Taraflaşarak, cepheleşerek değil, birlikte olduğumuz zaman rasizme ve ırkçılığa karşı daha güçlü olabiliriz. Fas kökenli bir ailenin çocuğu olan ve Hanau'da doğup büyüyen Said Nesar Haşemi'nin ablası Saida Haşemi de Almanya'yı yeni vatan gören tonda sözler kullanmayı tercih etti. Ancak ırkçı duyguların yarattığı bu acı tabloya da yer yer isyan etti. Saida Haşemi şöyle konuştu.
In dem Moment, als die Namen der Opfer vorgelesen wurden, hörte ich das Schreien trauernder Eltern.
Katliam gecesi çocuklarının akıbetini duyan ve hayatından endişe eden aileler bir salonda toplanmıştı. Herkes kaygılı ve üzgündü. Olayda ölenlerin isimleri okununca salonda bir anda büyük bir çığlık oluştu. Herkes, aileler, yakınları, arkadaşları artık kim varsa topluca ağlıyordu. O an sanki sadece salondakiler değil, tüm Hanau'nun birlikte ağladığını, çığlık attığını duyumsadım. Üzüntümüz, acımız çok derindi. Ancak bu sadece çocuklarımızı yitirmekle kalmadı. Sosyal medya ve kimi haber odakları yanlış, yalan, bilgi dolu yayınlarıyla ağır yaramıza adeta tuz serpti ve bizi biraz daha üzdü.
Sehr geehrte Damen und Herren,
Almanya Cumhurbaşkanı Frank Walter Steinmeier, devleti de hedef alan bu ırkçı terör saldırısından kendisi de dahil devlet mekanizmasındaki herkesin sorumluluk taşıdığının altını çizdi.
Jedes Wort
Steinmeier konuşmasında çok önemli mesajlar da verdi.
und doch zu wenig.
10 insan, 10 hayat hikayesi, hayata dair onca düş, hunharca yıkıldı, yakıldı ve onların hepsi de yok oldu gitti artık.
Wer kann dem 10 Menschen, 10 Lebensgeschichten, Angehörige 10 Lebensträume,
Kendilerini güvende hissettikleri bir nargile bardan o gece evlerine maalesef bir daha dönemediler.
gezielt und brutal ausgelöscht.
Bir terör eyleminin hedefindeki o masum insanlar için şimdi sadece tanıdıkları, sevenleri, aileleri, amca veya teyzeleri veya arkadaşları değil, sadece Hanau halkı değil, tüm Almanya derin bir acı yaşıyor.
Der mörderische Terror traf die meisten in einer Shisha-Bar, an einem Ort, wo sie sich sicher fühlten, nicht erklären müssen. Sie kehren nicht.
O hain, barbar bir terör saldırısı ile karşı karşıya ülkemiz.
Um sie trauern Partner, Eltern, Kinder, Geschwister, Onkel, Tanten, Cousinen, Freundinnen, Freunde, Kollegen.
Üzüntümüze, acımıza elbette tanımsız bir öfke de doğal olarak karışıyor.
Wir werden daran gemessen, denn dieses Verbrechen geschah nicht zufällig.
Şimdi bu hain saldırı elbette kendiliğinden veya bir tesadüf sonucu oluşmadı. Bir geçmişi vardı.
Diese Tat hat eine Vorgeschichte.
Yani ülkemizde göçmenlerin, Müslümanların, sözde yabancıların dışlanmışlığı hep yaşana geldi.
Vorgeschichte der Ausgrenzung und Diskriminierung von Menschen mit Migrationsgeschichte, von Muslimen,
Yabancı karşıtlığı ve nefret duygusu sosyal medyada hızla körüklenerek yayıldı.
angeblich Fremden.
Ama bu karşıtlık ve nefret iklimiyle kışkırtma olayları artık öylesi utanmazca bir boyuta ulaştı ki, erişti ki nefreti körükleyenler, yaşananlar kendilerini saklama ihtiyacı da duymuyor ve aramızda dolaşarak açıktan açığa kini, düşmanlığı ve nefreti kusmayı sürdürüyor.
Eine Vorgeschichte geistiger Brandstiftung und Vorgeschichte des Hasses sogenannten sozialen Medien, aber längst nicht nur da, sondern fließt. Es ist dieses Klima, in dem Hetzer immer schamloser werden, immer offener, ehrlich gesagt, ich weiß nicht, wie es sich anfühlt,
Hani şimdi itiraf etmem gerekirse gündelik yaşamda kaba kuvvet ve şiddete kadar yolu olan dışlanmış duygusu yaşamak nasıl bir şey onu bilemiyorum.
im Alltag ausgegrenzt zu werden.
Yabancı olarak düşmanlığa maruz kalmak ülkemizde çok zamandır yaşanıp geliyor.
Dann bevor es, wie entmutigend es ist, ein Leben lang darum zu kämpfen, endlich
Oysa bir insanın yabancı, farklı bir kökenden de olsa içinde yaşadığı toplumda kabul görmesi için daha ne yapması gerekiyor ki?
wie zermürbend,
Bir insanın yaşadığı bölgede isteyerek veya istemeden sürekli biçimde yabancı olarak muamele görmesi elbette sindirilebilir, kabul edilebilir bir durum değildir asla.
immer, immer wieder, mal bewusst und mal Und ich darf frei von der Sorge leben, dass meiner Frau, meiner Tochter, meiner Familie Gewalt angetan wird, nur weil sie anders aussehen oder anders glauben.
Evet, buradan söylüyorum. Bu ülkede, ülkemizde, vatanımızda rasizm vardır, Müslüman karşıtlığı artık bir gerçektir ve yabancı düşmanları aramızdadır.
Aber es ist eben so.
Ancak buna karşı bir şeyler yapma konusunda hepimizin de belli bir somut sorumluluğu vardır.
Auch wer diese Erfahrung nicht teilen kann,
Ülkemizi tercih etmiş olan herkesin kendisine güvenli bir yaşam ortamı sunmasını bu devletten, devletimizden, bizden beklemesi kadar da doğal bir yurttaşlık hakkı olamaz.
ja, es gibt Rassismus in unserem Land. Das sind erst seit einiger Zeit. Ja, es gibt eine weit verbreitete Muslimfeindlichkeit. Menschen mit dunklerer Hautfarbe oder mit Kopf. Die ganz große Mehrheit der Menschen in Deutschland ist
Die ganz große Menschen in Deutschland
Almanya'daki toplumumuzun ezici bir çoğunluğu ayrımcılığa, ırkçılığa, şiddete ve nefrete ve dışlanmaya kesinlikle karşıdır.
gegen Ausgrenzung und Ressentiment und gegen Hass und Gewalt. Und sie alle haben ein Recht darauf.
Ancak bu çoğunluğun olduğunu bilmek yeterli değildir.
Aber es reicht nicht zu wissen, dass man in der Mehrheit ist.
Önemli olan susmayı tercih eden kesimlerdir.
Schweigen der vielen
Çünkü suskun kesimlerin bu tavırlarıyla azınlıktaki o ırkçılara cesaret vermemesi gerekir.
darf nicht der wenigen. Nein, die Mehrheit muss sich
Seslerini artık yükseltmelidirler.
Die Mehrheit muss sich zeigen, immer wieder im Verein,
Bu nedenle çoğunluk derneklerde, bira lokallerinde, futbol sahalarında daha aktif ve daha etkin olmalıdır. Temel değerler olarak bildiğimiz özgürlüğümüz, biz uyanık olmadıkça nasıl sürekli biçimde ayakta kalabilir ve yaşayabilir ki?
Unsere Grundwerte, unsere Freiheit, unser Frieden ohne uns nicht gesichert. Demokratie lebt nicht, weil das
Demokrasi anayasada korunmayı düzenleyen kurallara sığınarak sonsuza dek yaşayabilecek bir sistem olarak görülmemelidir. Demokrasi ancak biz istersek ve korunması yönünde angaje olmaya, sorumluluk ve duyarlılık üstlenmeye hazırsak yaşayabilir. Bu nedenle demokrasiyi her zaman şiddetle savunmalıyız. Ama bunu sadece devletten beklemek yeterli değildir. Kim varsa hepimiz ve elbette Cumhurbaşkanı olarak ben de sizlerle birlikte ve herkes bu savunmaya inançla hazır olmalıdır. Hanau Kongre Merkezi'ndeki bu törende ayrıca acılı aileler Alman devletinin temsilcileriyle birlikte ölenlerin yakınlarının anısına kurulan büyük bir mum önüne çiçekler bıraktı ve hüzünlü dakikalar yaşandı. Cumhurbaşkanı Frank Walter Steinmeier törenden sonra acılı aile üyeleriyle kısa görüşmelerde yaptığı görüş alışverişinde bulundu. Anımsanacağı gibi takvimlerin 19 Şubat 2020 tarihini gösterdiği gece saat 22 sularında kısa bir aralık içinde Hanau'daki iki nargile barı basan Tobias Rathjen isimli 43 yaşındaki gözü dönmüş ırkçı bir Alman 9 göçmen genci ardı ardına kurşuna dizerek ölümüne yol açmıştı. Olayda 5 göçmen genç de yaralı olarak kurtulmuştu. Bu katliamdan kısa bir süre sonra Tobias Rathjen'in evinde intihar etmiş vaziyette cesedi bulunmuştu. Gözü dönmüş caninin yanı sıra evdeki annesinin de cansız bedeni polis tarafından aynı anda görülmüştü. Resmi kaynaklara göre 9 göçmen genci ırkçı nefretle katleden Tobias Rathjen'in intihar etmeden önce annesini de öldürdüğü söyleniyor. Ancak görgü tanıklarının anlattıkları ve medyada yer alan bilgilere göre bu katliam gerçekten örgütlü bir plan ve bu olayın arkasında Neonazi bir terör örgütü de bulunuyor. Soruşturmayı Federal Başsavcılığın titizlikle sürdürdüğü bu ağır katliamda yaşamını yitiren göçmen gençlerin isimleri şöyle. Gökhan Gültekin, 37 yaşında, Hanau doğumlu. Sedat Gürbüz, 29 yaşında, Langen doğumlu. Fatih Saraçoğlu, 34 yaşında, Türkiye'den İskilip doğumlu. Ferhat Unvar, 23 yaşında, Hanau doğumlu. Said Haşemi, Afgan bir aile üyesi, 21 yaşında, Hanau doğumlu. Mercedes Kirpak, 35 yaşında, Offenbach doğumlu. Hamza Kenan Kurtoviç, ailesi Bosna Hersekli, 22 yaşında ama kendisi Hanau doğumlu. Vili Viorel Paul, 22 yaşında, Romanyalı. Kaloyan Velkov, 33 yaşında, Batı Trakya Türkü ve Bulgaristan doğumlu.